Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlık, Asıl, Züppe, kim? Başlığa bakarak siyasi ortamı gereceğimi düşünmeyiniz. Cehalet ürünü polemiklerden herkes bıktı, yoruldu. Tuncay Özkan'ı kırk yıldır tanırım. Her bilgisiz gibi kurnazlıkla taçlandırdığı bitmek tükenmez kişisel hırsı son yıllarda ülkeyi hep geriyor. Dediği gibi Erdoğan, Züppe mi? Erdoğan, Felatun Bey mi? Erdoğan, Bihruz Bey mi? Erdoğan, Necip mi? Meftun mu? Servet mi? Behlül mü? Efruz mu? Macit mi? Kimdir bu isimler bilir misiniz? Ahmet Mithat, Züppe, tipini ilk tanımlayan yazarımız, Felatun Bey ve Rakım Efendi. Bihruz Bey ise, Recaizade Mahmut Ekrem'in Unutulmaz, Araba Sevdası, adlı eserinde ele alındı. Mirasyedi Züppe Bihruz, alafrangalaşmak uğruna yaptıkları ironik bir dille anlatıldı romanda. Necip'i, Mehmet Rauf, Eylül, romanında. Meftun'u, Hüseyin Rahmi, Şıp Sevdi, romanında. Servet'i, Yakup Kadri, Kiralık Konak, romanında. Behlül'ü, Halit Ziya, Aşk-ı Memnu, romanında. Efruz'u, Ömer Seyfettin, Efruz Bey, romanında. Macit'i, Peyami Safa, Yalnızız, romanında yazdı. Bu tipler, gelenekçi yapıdaki Erdoğan'a benziyor mu? İlgisi yok. Anlatayım. Türkiye'de züppeliğin toplumsal hayatta görülmesi romanlarda oldu. Edebiyatımızda, yüzeysel batılılaşmanın, burjuvazinin karikatürleşmiş vitrin süsüydü züppe. Tanzimat dönemi ile birlikte ortaya çıkan ve alafrangalaşma yolundaki her adımı mübah sayan, batılılaşmayı sadece hayat şartına, şekle indirgeyen biçimci kişilere, züppe, dendi. Bunlar, batılılaşmanın özünü kavramayıp sadece göstermelik, taklitçi anlayışla hareket eden tiplerdi. Okumuş, kendini toplumdan üst konumda gören, kibirli, aklından geçeni hiçbir ölçüt veya ahlaki kuralı dikkate almadan uygulayan, toplumdan kopuk biçimde minik bir grup içinde yaşamını sürdüren, cümlelerinin arasına yabancı kelimeler sıkıştırmayı batılılaşmanın gereği sayan, belirli bir hedefi olmayan, günübirlik yaşayan, başına buyruk aylaklardı. Batılılaşmanın bu özürlü çocukları örneğin Necip, kuzenin eşini ve Behlül, amcasının eşini, baştan çıkaracak, ayartacak kadar ahlak dışı duruş sergilediler. Vesaire. Bu tipler romancılar tarafından ironik bir dille ağır şekilde eleştirildi. Erdoğan bunlara benziyor olabilir mi? Hiç ilgisi yok. Hadi çubuğu tersine bükelim. Züppe, tipi Tuncay Özkan'a benziyor mu? Tanzimat, züppesi, özünde aydın olmayan ve fakat aydın görünme çabasındaki saf taklitçi tipti.
Ancak, Tanzimat döneminin kandırılmaya müsait bu saf züppe tipi, zamanla aylaklığa evrilerek uyanık, hakkını kimseye yedirmeyen bir tipe dönüştü. Evet, Tanzimat züppeleri zararları kendilerine olan birer saftirik budala iken, yirmi N C yüzyıl başı itibariyle çıkarcı ve kurnaz oldu. Yusuf Atılgan'ın, Aylak Adam, eserinde yazdığı gibi, o kimsenin kandırabileceği ve sömürebileceği tip değildi, kendine güvenen becerikli, açıkgöz bir karaktere dönüştü. Sıradan gözükmez istemezdi. Oysa, her şeyi bilen, her konuda yorumu olan bir cahildi karşınızdaki. Bilgisiz olduğu halde toplumu eğitmeyi amaçlayarak gülünç duruma düştüğünün farkında bile olmayan yapay karakterdi. Çevresine faydası, salt gösteriş amaçlıydı. Züppe tip, kendisini toplum önünde sergilemekten, halkı için çalıştığını söylemekten büyük haz duyuyordu. Yalancıydı. Kendini herkesten üstün ve farklı görürdü oysa. Bütün yaşantısını gözler önünde sergilediğini düşünse de, ruhsal hayatı travmaydı, bencil, insanları samimiyetsiz bulan, kimseye güvenmemeyi tercih eden. Yaşadığı topluma yabancılaşmış yalnız biri. Peki, Züppe, Tuncay Özkan'a benziyor mu? kırk yıllık arkadaşım ne diyeyim şimdi? Söz insanın aynasıdır. Şunu eklemeliyim, her lafı, sözü, ceza hukuku konusu yapmayın artık. Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.